Kolektif şuuru gerçekleştirebilirse, yani çağrısını akla ve mantığa dayandırırsa, iradeye dayandırırsa, o bilerek olmuş bir şeydir ve o kalıcılık vaat eder. Öbürü göreneklerle, geleneklerle, işte demimize, damarımıza işlemiş bir ahlak, bir kültür filan. O ciddi bir saik karşısında dağılabilir yani. Ama belki akılla, mantıkla, muhakeme ile işin mebde ve müntehası, mebde ve münteha arasındaki münasebetle böyle kozaliteye göre meseleyi değerlendirmek suretiyle gerçekleştirirsek o kalıcı olur. Tıpkı bir tüccar gibi yani. Bir şeye bir yatırım yapıyorsun. Hani işte o tüccarlık kanun ve kurallarına göre veya bir sanayicisin, sanayi adına bir şey yapıyorsun. Onun kurallarına göre ne zaman geriye döner, nasıl bu ürünleri alırım bundan. Hiç alamayabilirsin de fakat esbab-ı adiye içinde alınıyor genelde, hesap ediliyor ve alınıyor, ona göre yatırım yapılıyor. Bana göre kolektif şuur da öyle akla, mantığa, muhakemeye ve insan iradesine, insanın isteklerine dayandırılmalı. Her alanda hemen o müşterek hareket sağlanmalı. İlim alanında keşiflere ve tespitlere müteveccih. Dini mübin İslam'ı ila adına da esas o yolda yolu, yöntemi daha işlek, daha hızlı hale getirmeli. Yürüdüğümüz yolları şehri haline getirmeli. Bu kolektif şuurla. Bu da tabii oturup konuşmaya, meşverete, beyin fırtınasına bağlı.
Muhterem efendim, Yavuz Sultan Selim ihtişamlı bir devletin başında olmasına rağmen büyük bir denge insanıydı. Bunu nasıl izah edebiliriz?
Büyük insanlar, mana insanlar. Onun konumunda bir insanın o kadar derin olması zordur. Adam iki hükümdara bir cihanı az görüyor. Bir taneye biraz fazla diyor. Şah İsmail'den biraz yer bırakıyor yoksa eski Mollalar ama bırakıyor yani birine bir parça bir yer bırakıyor. Şimdi o noktaya ulaşmış bir insan tamadan tecerrüdü, bencillikten tecerrüdü, endişeden tecerrüdü, rahattan tecerrüdü. Bir kızı var, bir oğlu var Kanuni. Kız ölüyor, oğlu kalıyor Kanuni. Düşünün, evinde o kadar kalmış. Valiliği var Trabzon'da uzun zaman. Ben de çok ciddi hayranlık uyarıyor yani. Bana takdir hakkı verseler, tebcil hakkı, ben alır Hazreti Hamza'nın yanına korum.
Hep farklı bir şey. O durumda bir insan o kadar ince olması çok zordur. Çok zor. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Ali gibi olacak. Çok zordur.
Muhterem hocam, hilafetin Yavuz Sultan Selim'le gelmesini izah eder misiniz?
Demek ki liyakatı var yani. Liyakatı var. Babası sufi, derviş bir adam. Hep riyazatta ömrü. O Edirne'de anlatırlardı işte. Tunca Nehri'nin kenarında cami, Bayezid Camii. Kendisinin orada inzivanesi var, çekilir orada. Sultan mahfili var. Orada pencere gibi bir yer var. Orada inziva yaparmış. Orada şey Kasım Paşa Camii de Kırkağaç tarafında. O da yine Tunca'nın üzerinde. Kasım Paşa Hazretleri yemek yapar, siniye koy, Tunca'ya bırakılmış. Bu gelir orada dururmuş caminin önünde. Da yemeğini yedikten sonra boş tepsiyi Tunca'ya koymuş, öbür tarafa göndermiş. Yukarıya doğru. Fakat o demek ki hususi fazilet oluyor, hususi meziyet oluyor. Bu hilafet-i amme itibariyle objektif davayı nübüvvetin varisi olma meselesi ayrı bir mesele. O zat da çok basiretli olduğundan ikinci Bayezid Cennet Mekan Rahmet ve Gufran Hazretleri oğullar gailesi bertaraf edilince kendisi de yani ben istesem seni yenerim abi evlat diyor. Çatalca'da onu da yendikten sonra demek o liyakatı görüyor ki al oğlum şimdi ananın helal sütü gibi. Önemli. Yani tarih felsefesine de bakarken biraz onun iç ve dış dinamikleri itibariyle ele alınmasında yarar var. Yoksa yorumlar bizim o zavallı şeyi gibi, tarih gibi olursa sadece harp, kavga, cidal, öldürme, kesme, haraç, cizye menkıbe gerçi ama fakat ne olacak o kadar şeyler, insanlar, sizin arkadaşlarınız bile eğer Allah'ın onlara olan ihsanlarını ciddi bir tecessüsle hep takip etseler Allah'ın benzer çok ihsanlarına şahit olurlar. Ama ayrı türden ihsanları. Sini'yi Tunca Nehri'nde aşağıya yukarıya doğru akıtma değil. Fatih'te de Yavuz'da da böyle mezarlarında ciddi huzur duyuluyor yani, çok ciddi. Artık onların o esatiri hayatları mı yani şuur altı orada birdenbire canlanıyor. Bizim tahayyül, taakkul, tasavvur ufkumuzu tutuyor. Yani bildiğimiz bilgilerin çehresinde mi hayranlık duyuluyor da böyle huzuruna gidince hakikaten bir mehabet basıyor insana.
Allah himaye ediyor da fakat Allah himayede kullandığı elemanlar var. Allah'ın İslam'ı siyanette kullandığı elemanlar mukaddestir. Öyle cami mami gibi eseri de olmamış Yavuz'un. Cennet mekanı yani hep İslam'ın kaderiyle meşhur olmuş ve çok yakapaça olmuş. Memluklar gaile haline gelmiş o dönemde. İşte İran'daki Şiiler, merhum Cem Sultan'ın alet edilmesiyle Batılılar filan böyle çok gaile var. Ayakkabılarını tutardım ben bu sergin. Böyle ayakkabılarını alır, göğsüme basar, arkasından koştururdum. İnsanlık tarihi açısından yani Mehdiyetin şefa fecri sayılabilirler yani. Kazip demek de saygısızlık olacağından dolayı mutlak zikret. Yapılacak bazı şeyler varmış, kalmış yani onlar. Sağlam şeyler yapmışlar. Anadolu'da Çingeneler arasında sağlam bir millet tesis etmişler, sağlam. Aslında insan vicdanıyla meseleye bakarsa, vicdanıyla duyarsa, zannediyorum siz de öyle düşünürsünüz. Yani hizmet daha tatlı, ızdırap çekmek daha tatlı, mahrumiyet daha tatlı, bir parya muamelesi görmek, sürgün yaşamak, zindan görmek, din adına bunlar bir şey. Gelmiş hazır bir dini, onun avantajlarından istifade ederek yaşamada sadece dindar olarak yaşama vardır. Dindarlığın önünde dindarlık hesabına büyük fazilet yoktur onda. Kurma, kurmadaki fazilet, inşadaki fazilet ayrı bir mesele. Rabbi fir varham ente hayrur rahimin. Rabb hakkımızda hayırlı olanı söylesin. Aciz, fakir, muhtaç, düşmanlarımıza mesaibe güç yetiremiyoruz. Her işimiz ona kalmış. La havle ve la kuvvete illa. Allah'tan Allah'ın muradına uygun bir dünya istemek. Yani başka şeylere sıra geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. İlahi kelimetullah, ilahi hak, ilahi dini İslam ve bütün insanların kalplerinin İslam'a açılması. Yani eğer bu fasıl bitmemişse bence bu faslın dışında başka talepte bulunmak abesle iştigaldir. Bu fasıl bitmemişti. Tabi onun bitip bitmemesini sizin vicdanlarınız kararlaştıracak. Zaruri ihtiyaçların zaruret çerçevesinde karşılanması buna mani değil. Her insan çalışır, kazanır, helalından. Kalbini, kafasını dolduran bu duygu olur. İzdivaç yapar, çoluk çocuğu olur. Herkesin seviyesine göre.
Ama oturup kalkıp sadece münhasıran onu düşünmek, insanları ona yönlendirmek, onu sevdirmek.
Muhterem efendim, kul Allah münasebeti nasıl olmalı? İnsanın ibadetlerinin karşılığında bir beklentiye girmesi doğru mudur?
Hiç kimsenin Allah'tan bir şey alma hakkı yoktur.